Selamlar arkadaşlar, bugün size Zilean'ı aldım arkadaşlar. Zilean e, mid buff almış galiba. Şu an şu şeyde gözüküyor, meta gözüküyor, deneyeceğiz. Akali var, biraz güçlü ama hallederiz diye düşünüyorum. B B kat adamın iki. Biraz hastayım olarak videoda atamadım. İki gün falan es geçtik arkadaşlar, kusura bakmayın. Durum hiç kötü yani. Bir ay sonra tekrar hastalandık. Bitmiyor hastalık. Bulayım lan bir tane. Bulayım lan bir tane gel. Adam izin vermiyorum ama. Şimdi adam vursak milyon alamayacağız mecbur. E ne oldu? Simge çıkartıyorsun. Adı biler genelde mal oluyor. Bu da büyük ihtimalle mal, ben bunu farmlarım. Ya çar güçlü ama yapacak bir şey yok. Aynen kral. Bak şu an Doge'un. Bak Doge geldi şu an kardeş. Doge geldi kardeş. Gel bakayım kafamı atayım. Neyse sıkıldık onu. Bir tanesini sıkabilir, sorun değil. Q atmak istiyorum Minyon'a. Adam, adam vuracağım ya. Minyon'a geçtim, adam vuracağım. Ee. Ee. He kanka. Oynayışa bak. Oynayışa bak. <laughs> Oynayışa bak. Aa, çok iyi. Güzel de. Yani adam T P'si vardı. Gitmesen X gitti. Neyse T P'si olduğu için gitmemesi lazım. X kaybettim. Tık yüzük alamıyoruz. Bot alalım. Pek bir kar olmadı buranın bana. X P de kaçırdık. Neyse flash'ını aldık herifin. Aynen yaradı diyelim. Adam direkt Kayn'ın kucağına kaçtı azıcık candan. Niye öyle bir şey yapıyorum? Flash da çok kötü. Şimdi o flash'ı attı. Benim var, Kayn'ın var, bir canı var. O tipiler bak geçen video demiştim ya, o tipiler bok gibi oynuyor. Başka şeyler oynayınca leşliyor, dojlaman lazım diye. Şekil A bir. Gördüğünüz gibi adam en basit şampiyonla bile oyun oynayamıyor. Ne ara oraya koştun sen şimdi mesela? Hı. Hı. Ya ne arkaya koştu acaba? Bir, bir alacağız ya. Aldım kral. Boğa tek attı bana. Ben bunu nasıl görmedim bana vururken? Buraya kadar gelmiş. Asla yaramadı ya. Vallahi önümüzü görmüyoruz. Ne sorun değil.
Birisi aldım değil mi? Ölüyor hadi. Neyse. Bir eve gidiyorum ben. Hmm, patlamazsa kaçacak. Allah cezanı vermeye ya. Neyse. Yaşadık onu. Hadi niye öldün o? Niye öldün sana? Kötü oldu ya ölmesi. Tamam güzel kestim. Ya neye öldüm ben? İt it. Push push. Ben neye öldüm? Ne vurdu bana burada mesela? Garip oyun ya. Garip oyundur aga. Can alacağız. Biraz late'de güçlüyüz C D R maxlanınca. Öyle de zayıfız. Topa gidelim. Şu an gidemeyiz oraya. Şey kötü oldu ya Kayn ölmesi. Level öne geçti çocuk. Kayn ölünce X P aldı. Öne geçti, bayağı kötü oldu. Zorlamasa iyiydi orayı yani. Bayağı bir şeydi. Hmm, ben buraya bir koşayım. Değil mi manam bir şey olmaz kanka ya. Bayağı geri düşürdü benim hareket ama neyse bakalım. Kayn'ı fet yapalım diye biz geri düşüyoruz. The flash'ını aldık. Anlıyorum hocam. Akali beş level. Neyse V V'ye gidelim. Şeylere bot mu alsak iki tem ya dümdüz. Çok yavaş kaldı çar. Adam altı olmuş. Yani ölmese iyiydi. Dediğim gibi Kayn ölünce biraz kötü oldu ya. X P'de geri kaldık. Bir de Mitek X P aldı. Diyor mesela X P çok önemli arkadaşlar LoL'de. Dediğim gibi X P'yi kaçırırsanız geçmiş olsun. Şöyle alın da abi baby. Sorun değil. Bedava kill aldı herif. Shaco'ya dikkat edelim. Shaco çok vuruyor. Ejder almış. Freeze yiyor. Normal. Şu an güçlü olduğu için lane'de. Bu bayağı sıkıntı yani. Problem.
Inevitably.
Evet, ne yapacaksın? Hareketler yapıyor. Altı olacağım ki şimdi ben. Ee, anladım hocam. Güzel. Vurduk bayağı. Tamam, burada yorabiliriz. E'si yok. W'si yok.
Ya ne oldu şimdi anlamadım ben bu işi. Hı. Bana var mal ya. Sen ölmeyecek mi? <laughs> Cana bak, oha fullendi canı, ne oldu? Abi League of Legends güzel oyun ya. Nasıl pot oğlum bu? Ben de pot basıyorum. Bayağı X P kaçıracağız ölürsek. Garip oyun ya. Nasıl oldu böyle bir şey? Ölür o ya. Da X P kaçtı yine. Ya bu büyük açacağız. Adam manyak ya. Neyse kes ver abi. Asist aldık. Okey. It's okay. Gitme lane'e. Lane bize essin biraz. Çok X P'de geri kaldım ya. Rune'un gitmesi lazım ya. Yok git boş ver git. Flash derken gelmiş. Adam ölmesi lazımdı orada. Nasıl oldu bilmiyorum ama adam fullendi lan canı bildiğin. Ne oldu herife, bir vahim geldi. Ne oldu anlamadım. Bir anda can geldi ama kanka X P böleceksin ya. Zaten geleyim anasını şey yaptınız ha lane'in. Boş boş yapacağım. Bota yürüsen ya mal mısın? Adam yine avantajlı öldü ama avantajlı öldü. Neyse sorun değil. Çok sorun değil. Geliyorum oraya ama öleceksin gibi. Şuradan mı? Burada burada. Tamam. Akali'nin D'si var mı? Yoktur inşallah. Şuradan mı? Tamam güzel. Güzel. Güzel abi. Ultisi yok galiba, var mı ultisi? Tamam öldü bu. Tamam. Garanti olsun diye bastım ultiye. Tamam burada teleportu var ama X P toparlarız diye düşünüyorum. Bu wave bitmemiz lazım. on iki saniye yeterli ya bence. Ya çok güçsüz öldüyse arkadaşlar şampiyon. Late'de açılıyor şar. Öldü ama bok gibi yani. Biraz metada ama early game'de ciddi anlamda Akali'ye karşı pek şansımız yok. Teleport, flash, ulti her şeyi aldık heriften. Modof modofu alacağız. Yavaş yavaş toparlayacağız ya. Aa! Ya oğlum Shaco ne işsiz adamsın ya. Şurada base atıp bota T P atacaktım. Bakmıyordum. İşsiz herif abi. Harbi işsiz. T P atacak bize mecbur mid'e. Koşmuş base'den mid'e kill için. Orman dönsene gerizekalı. Ne yapıyor ya? İşte bu kötü olur kanka, öleceksin orada ya.
Lan oğlum. Evet. Evet. Öl lan. Adam ölmüyor lan. Güzel. Güzel güzel toparlıyoruz. Yavaş yavaş kam. Arkadaşlar Zilean'de olay şu. Şampiyon e, geç scale oluyor. Yani böyle oyunun uzaması lazım. Öyle scale oluyor. Öyle diyeyim ben size yani. Oyun uzayınca scale olur. üç itemde falan scale olur büyük ihtimalle. Bu da hep iyiydi ya. Ulan Shaco ne gıcık adamsın. Sanki taşıyacaksın oyunu yani var ya. Şimdi bu wave nasıl içeceğiz? Bak izleyin şimdi. Şu tutalım şöyle şuradan. Güzel. Tabii bitemedik ama olsun. C D R bot alalım hızlıca. Buna C D R bot erken almak lazım ama Rod of bittiği için şey yaptım. Neyse bunu alalım ya. Okey. Bizim bot lane ne yapmış? Güzel, iyi durumda ya. Yani eşle zor yenmeleri botu ama. Şimdi alayım da ben bir. Skill dönsün arkadaşlar. Skill dönmüyor. Tarayıcı alalım bir de. Hı, tamam. Kale dışı hattan tarayıcı basarız. Görürüz ama çocuğu. Dümdüz üstümüze koşuyor zaten. Ay Shaco gelmiş bot değil. Ölmeyin ölmeyin. Ölecekler ya. Akali de orayı kesecek galiba. Koş Akali ölme koş. Öldü. Hmm. Ultisini aldı. Güzel güzel güzel. Buraya aşabilir mi? Buraya aşabilir mi ki böceği? Herald mı aldı? Herald almadı galiba. Normal şey almış. Lan iki kere yanlış yaptık. Buraya ultim var. Ne? Ne? Güzel yedi. İyi yedi. Ha, vurmaya başladık arkadaşlar çocuğu. Evet dostum. Kaçaman ya. O üç yaş. Oyna oyna. Tamam bir şey olursa ulti basarız abi. Yol yok. Vurun ona. Okey. Güzel oynadık. Shaco gelir diye tırsam Shaco gelmedi. Hmm, nerede acaba Shaco? Biraz farmımız büyük ama adamdan iyi farmımız ya. Biraz şampiyon deep arkadaşlar. Onun şampiyon bir tık daha güçlü bizimkinden. Ama early game'de güçlü. Oyun uzayınca biz daha güçlüyüz. Öyle diyeyim size. Ayı kaçırdım onu da base atmam lazım. Şurada. Şöyle bakayım. Okey. Yani late'de biz biraz daha güçleneceğiz gibi gibi. Ellerim dondu ya. Biraz uzaması lazım. Bu hastalık neymiş? Arkadaşlar hasta oldum. Bir ay sonra bir daha hasta oldum. Aynı hastalık bir daha şey oldu. Nasıl virüsse bu? Kurtuluş yok yani. Bir bulaştı mı? Dışarı çıkmayın, boş ver, evde kalın. <laughs> Berbat bir şey. Ellerim dondu ya.
Öyle bir şey var. Slow yediğin zaman tasvit düşüyor. Yok be. Düşmüyor. Öyle bir şey yok. Eş düz vurunca atak speed düşmüyor ki. Su yazdı slow diyor.
Has been slain.
Çok fena campliyor bot ama gelemezler abi. Yok burada. Ali Bey'ine gidiyor galiba ya. Beyne gidiyor, beyne gidiyor. Sezdim ama geliyorum.
Has been slain.
Buraya koş, buraya koş, buraya koş, buraya koş, buraya koş. Tamam güzel. Aa, adam flash mı attı cidden?
Shut down. Enemy
Adam patlatamıyorum, böyle bir şey var mı ya? Ne doğuyor herif?
dominating.
Neyse flash attı. Shutdown aldı mı?
Has been slain.
Almış, üzdü. Ben bana uçar keserim, baitleriz dedim. Flash Q at deriz son anda. Botta gidebilirdik belki ya. Ben flash atmak zorunda kaldım. Benim hani yürüsü aslında flash da kullanmazdık.
An ally has been slain.
Oğlum, Allah Allah. Manyak mısın nesin kardeşim, sal beni ya. Ne ya? Ne aslan parçası?
Your turret has been destroyed.
Ne ya? Kesecek lan bizi bu.
Killing spree.
Hareketlere bak ya. T P atıyor, koşuyor, ulti falan basıyor. Kafayı mı herif? Kuleyi de alacağız. Botu verdik mi ya? Botu vermişiz. Ultim yok. Bota T P atamam. Ay.
An ally has been slain.
Açalım abi, bizi keser bu ya. Ne ya, ne oldu şimdi? Abi nasıl hızlı koşabiliyor bu kadar ya bu? Ha? Nasıl oluyor? Ee.
Your team has destroyed a turret. Godlike.
Ne? Ne oluyor? Vuracağım, ne olacak şimdi? Ne oldu? Kayna yetişemeyiz değil mi? Öldü.
Shut down.
Bundaki olmuş ya.
Double kill.
Şaka öldü mü? Okey. Vurabiliriz. Yani pek bir şey ifade etmez vurmamız.
Has destroyed a turret.
Koş kanka sen. Koş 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 koş. Kudurtuyoruz. Tito da flash falan mı açık acaba? Ya şuna. Öldük mü?
Ki boyadık buraya. Buradan çıkmam lazım. Güzel. Yavaşlattım herifi. Tamam, kesti orayı da Akali'yi öldürecekler. Kaç kaç kaç. Tamam sandım. Koş koş koş. Güzel. Huh! İyi oynadık burayı. Ölüyor daha çocuk. Güzel oynadık. Lulu'ya atlayacağını hissettim. Önüne attım. Benim üç tem olmam lazım. üç teme kadar çöp arkadaşlar şampiyon söyleyeyim. üç temden sonra çok güçlü. Ee, ne alalım? Elim donuyor lan neyse. Şunu almam lazım. Alamıyoruz ya. Şunu satıp şunu alalım. Tep atalım. Kudurtuyoruz adamlar arkadaşlar. Shutdown'umuz var. Nasıl ama zevkli bence. Yani belli bir kıvama gelene kadar zevkli. Belli bir kıvama gelene kadar ama eziyet fark ettiyseniz. Şampiyon bir tık weak yani. Ama o kıvama geldikten sonra bayağı güçlü. Hani çok iyi maç taşıyor. Şu an mesela daha Rodolf'umuz maxlanmadı. Rodolf maxlanacak falan. Bayağı bir kıvama geleceğiz. Ondan sonra G G abi. G G web bu. Koşalım abi, yardım istiyorlar. Geldim ama pek gerek kalmadı. Okey. Yani ultiye basar geç atarız. Akali'nin skill'ler boşa gidiyor öyle yapınca. Adam var deli ettim ama. Adam bunu nasıl kudurtuyorum ama. Bay bay. <laughs> Tilt oldu. Dellendi herif ama hasar yok. Adamın mental nasıl patlattım ama ama yani Ulan Golden tek alaydık bebeğim ya. Neyse canı sağ olsun. Sadece erken açtık bir şey yokken. Şaka yokken ama okey. Geldi X P verelim. Normalde buna vermemek lazım ama Lulu tatlı oynuyor ya. Allah cezanı vermiyor. Kaçıyordum yana. Aha. Bum. Bay bay. Hit oldum ona. Flash atmak lazım ama acımam ya. Burada şey vardı bak. Patlayıver. Şunu alacağım. Bir de canımız dolsun. Güzel. Zilyana Ezil kolu geldi. Ne alakası oğlum? Yok dip. Oğlum saldırı nasıl arttırıyor Lulu öyle? Küçük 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 yapıyoruz. Süper. Bence yani çok dip abi. Mid tipi yok. Tamam gel oğlum. Kaysa. Niye gelmiyor?
Adam yürüyemiyor ki. Bak bu E bir level ha, adam yürüyemiyor. Bir level ya arkadaşlar. O E'yi maxlayınca izleyin. Stun atmış gibi olacak adamlar. Aç baba. Aç aç aç. Bu arada el elmas A F F attılar abi. G G. Oo, çok easy oldu. Çok easy oldu. Ama güzel oynuyor takım, beğendim. Yani mekaniksler, oynayışlar güzel. Şu an adamlar pek bir şey yapamadı. Early game zor dedim yani. Bunu oynarken çok bunu farm yapmanız lazım. Kötü yanı şu. Jungle'a yardım edemiyorsunuz. Takıma yardım edemiyorsunuz. Şu zayıf hani şeysi laning'i. Ama o early game'den sonraki peel'ı inanılmaz düşüyor. Hasarı çok fazla oluyor. Bir de ulti atınca full H P yapıyor. Bu bakımdan bayağı O P. Şimdi teşekkür ederim abi. Kendinize.